Saygıdeğer basın mensupları, dün evet saat 2.30'da Sayın Başkanımızın başkanlığında hocamız Sayın Fatih Terim, ikinci başkanımız Sayın Abdurrahim Albayrak, Başkan Yardımcımız Kaan Kançal ve Sportif AŞ Yönetim Kurulu üyemiz Oytun Özer'in de katıldığı, benim de bulunduğum bir toplantı gerçekleştirdik. Sayın Başkanımızın ricası üzerine hocamızı ben davet etmiştim. Saat 2.30 olarak kararlaştırdık. Gayet güzel bir toplantı oldu. Bunu bir diplomatik dille söylemiyorum. İşin gerçeği ve doğrusu. Bu konuda üretilenlerin tamamı söylenenlerin spekülasyondur. Hiçbir gerçek değeri yoktur. Galatasaray Spor Kulübü futbol takımı bu sene yine şampiyonluğun en büyük adayıdır. Bu konuda özellikle Florya'da yeni bir yapılandırma, yapılan altyapı dahil olmak üzere orada bir idari ve sportif yapılandırma konusunda bazı kararlar aldık. Bu kararlarımızı uygulamaya koyacağız. Herhangi bir şekilde tereddüde sokacak hiçbir husus yoktur. Herkes görevinin başında tam bir konsantrasyon içerisinde 2020-21 yılı sezonunu başarıyla bitireceğimiz inancımız tam. 2018 Ocak ayında Sayın Mustafa Cengiz başkanlığındaki yönetim göreve geldiğinden bu tarafa 6. Transfer dönemi sona erdi. Genel olarak kabaca baktığımızda bu transfer dönemleri içerisinde toplam 42 milyon avroluk oyuncu transfer ettik. 61 milyon avroluk da oyuncu satışı yaptık. Yani 20 milyon avro civarında bir artıyla kapattık. Bugün elbette ki taraftar tepkisinde haklıdır. Taraftar zaten bizim her şeyimiz. Taraftarın tepkisine herhangi bir tepki göstermek söz konusu değil. Bizim için son derece değerlidir. İlerleyen günlerde yönetimin de haklı olduğu görülecektir. Biz Galatasaray'ın menfaatleri doğrultusunda olması gerekeni yaptık. Belki bir iletişim hatası, yanlışlıkları olabilir. Bunları kabul ediyorum. Ama Galatasaray Spor Kulübü'nün menfaatine olan neyse bizim şu an yaptığımız odur. 2018 Ocak ayından bu tarafa aslında şöyle kısaca bir değerlendirdiğimizde her alanda baktığımız her rakamda 2018 Ocak ayındaki Galatasaray'dan bugünkü Galatasaray'ın çok daha olumlu noktada olduğunu görebiliriz. Şöyle ki göreve gelinen ayda Galatasaray'ın borçları yaklaşık 300 milyon avro civarındayken bugün 200 milyon avrolara düşmüştür. Artı Florya'da yine kulübümüze geri kazandırılmıştır. Bu süreçte çok önemli olan şey UEFA ile yapılan anlaşmanın gerekleri bütün şartlarıyla yerine getirilmiştir. Bunun önemi önümüzdeki süreçte çok daha ortaya çıkacak. Nasıl ki bugün bazı takımlar Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı olduğu halde katılamıyorsa, önümüzdeki süreçte de bazı takımları bunlar bekliyor. Ama bunlardan biri Galatasaray olmayacak. Biz geleceği de planlamak durumundayız. Bu süreçte Galatasaray 2 şampiyonluk yaşadı. 27 tane kupa aldı. Dediğim gibi hiçbir rakam da teslim aldığımız günden daha kötü değil. Bu pandemiye rağmen. Pandemi döneminde Galatasaray faaliyetlerini artıyla kapatmıştır. Bu aslında sadece Türkiye değil, bütün dünyadaki kulüplerle karşılaştırılabilir bir şey. Bizim amatör branşlarımızda bile 6 aylık pandemi döneminin içinde olduğu döneme baktığımızda biz artıdayız. Yani gelirimiz giderlerimizden daha fazla olmuş. Yani yeni gelir kaynakları yaratmışız. Aslında bunu iddia ediyorum. Dünyada başka böyle bir kulüp var mı? Bunlara bakılmak gerekir. Belki Erman arkadaşımızın eleştirilerinden, eleştiri dediği bir konudan bahsetmek isterim. Galatasaray'da bir kaos ortamı yaratmaya yönelik bazı girişimler var. Bunları görüyoruz. Bir tanesi Sayın Fatih Altaylı her hafta bir programda Galatasaray Spor Kulübü yönetimini, başkanını hedef alarak, eleştiri değil, hakarette bulunarak program yapmaktadır. Aslında bu bugün değil, sadece bizim yönetimimize değil, geçmişte de, bizden önceki yönetime de, ondan önceki yönetime de tek yapılan şey hakaret ve yönetime her türlü alanda engel çıkarmak, kaos oluşturmak. Basın özgürlüğü bu değil. Basın elbette ki eleştiri herkes yapabilir. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı'nın zeka seviyesiyle alay etmek, Galatasaray Spor Kulübü yönetimini hakarette bulunmak. Ve dün akşamki programda ben kulaklarıma inanamadım. Bizim efsanemiz Galatasaray Spor Kulübü'nün teknik direktörü, Türkiye'nin futbolda bir numarası Fatih Terim koridorlarda yönetim kurulunu küfrederek dolaşıyordu diye bir ifade kullandı. Tabii ki buna hocamız gerekli cevap verecektir. Böyle bir şey asla söz konusu değil. Ne Galatasaray Spor Kulübü'nün teknik direktörü Fatih Terim böyle bir eylem içinde bulunamaz, ne de Galatasaray Spor Kulübü'ne kimse böyle bir davranışta bulunamaz. Bu nasıl bir Galatasaraylıktır? Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bu kaos oluşturma gayretlerine rağmen biz görevimizi son saniyeye kadar Görevde olduğumuz sürece Galatasaray'ın menfaatlerine uygun bir şekilde daha önce nasıl çalıştıysak hiçbir şekilde tereddüt etmeden Galatasaray'ın menfaati ve başarısı için son saniyeye kadar çalışacağız. Ama ben Galatasaray camiası özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Bir insan her hafta bir televizyon programında olmayan şeyleri uydurarak, yalan konuşarak bunları söyleyemez, söyleyememeli. Basın özgürlüğü bu mudur? Bir arkadaş Kasımpaşa maçından sonra baktım ben kendi sosyal medya hesabıma, rakip takımın taraftar grubunun Twitter hesabından beni hacklemişler. Hayırdır diye baktım. Yusuf Günay tırnak içerisinde Falcao'ya şu cümleyi söyledi diye bir haber. Benim ağzımdan bir tek kelime çıkmadı. Bir tamamen uydurma, tamamen yani ben zaten cümlenin içeriğinde de bir şey yok. Yani söylesem söyledim diyebilirim. Böyle bir cümle yazılıyor. Acaba bu nasıl, niye yazılır diye ben merak ederken dün akşam cevabını buldum. Bir orta oyunu, bir tiyatro. Çanak soru sormakla görevli arkadaşımız şöyle bir tweet kim yazabilir diye söylüyor. Sayın Fatih Altaylı yazsa yazsa Yusuf Günay yazar diyor. Ya benim ağzımdan böyle bir kelime çıkmadı ki. Ya ben söylemediğim bir şeyi nasıl olur da bunun üzerine yazdırıp bir senaryo yazarsınız? Yönetim kurulu sorumluluğu içerisinde bir yönetim kurulu üyesi olarak hangi sorumlulukla hareket edeceğimi çok iyi biliyorum. Ve böyle bir cümle demediğim halde bunu demiş gibi yaparak bunun üzerine senaryo kurmak ayıptır. Basın özgürlüğü değildir. Hele hele ben anneme yeni toprağa verdim. İnsanlara benim anneme küfrettirecek düzmece senaryolar yaptırmasınlar. Bu doğru bir şey değil. Dediğim gibi bunların hiçbiri bizi Galatasaray'a hizmetten alıkoymayacak. Galatasaray bizim için son derece önemli, son derece değerli ve son saniyeye kadar burada kalacağız ve görevimizi yapacağız. Son dönemdeki aslında bizim satmak istediğimiz futbolcularla ilgili önümüzdeki en büyük engel yine pandemi dönemi olduğu ortada. Yani bütün kulüplerin gelirleri azaldığı için bu konuda transfer hareketliliği son derece düşük olmuştur bütün dünyaya bakarsak. Kaldı ki ben az önce örneği verdim. Bizim 6 transfer dönemi içerisinde sattığımız oyuncuların değeri 61 milyon eurodan daha fazla. Yani 61 milyon, bu pazar günkü gelişmeler bu rakamda yok. Yine pazar günü pek çok genç kardeşimizi diğer kulüplere gönderdik. Yani aldığımızla sattığımız arasında 20 milyon avro fark var. Yani aslında daha fazla satmışız. %50 daha fazla satmışız. Ama son dönemde elbette ki düşündüğümüz, planladığımız bazı satışlarımız vardı. Bunlar olmadı, gerçekleşmedi çünkü talep olmadı. Dünyanın hiçbir kulübünden bir taleple karşılaşmadı. Ocak ayına kadar yönetmesini bileceğiz. Ocak ayında yeni dönemde Elbette ki takımın ihtiyaçlarına göre planlamamızı şimdiden yapacağız. Şimdi rakiplerimizle ilgili aslında yorum ve değerlendirme yapmak pek alışkanlığımız değil. Bunu federasyon gerekli açıklamayı yapacaktır diye düşünüyoruz. Herkesin kendi yaptığı eylem, fiil, herkes kendi hesabını verir. Biz kendimizle ilgiliyiz ama federasyon bu limit konusundaki gerekli açıklamaları yapacaktır. Bizim 30 milyon TL artımız var. Arkadaşlar teşekkür ederiz.
İmza törenimize katılımınız için.
Yok.